Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu.
Evet, bugün Ela'nın misafiri var. Kim var Ela? Niloya. Evet, Niloya hoş geldin. Ela Niloya'yı çok seviyor. Değil mi kızım? Al hadi kucağına oturtur. Evet, ne ikramda bulunacaksın?
Bu.
Meyve suyu verelim.
Hayır.
Hadi içirelim. Sen içirebilir misin? İstersen ben sana yardım edeyim. Niloya'yı ben tutayım. Sen de meyve suyu içir, olur mu? Önce kendi içiyor. Şimdi de Niloya'ya. <laughs> Teşekkür ederim Ela. Ondan da içir hadi kızım. Sen de iç hadi. Ela, Niloya çok uzun zamandır gelmiyordu değil mi bize? Özlemiş miydin? Sarılsana hadi. Ay ay. Canım arkadaşım benim. Niloya biliyor musun? Ela'nın gözlüğü var.
Hayır.
Evet, Ela nerede gözlüğün? Bir taksana, bir görsün Niloya.
Hayır.
Ha, Niloya'ya takıyorsun.
Hayır.
Takabildin mi?
Hayır.
Oo Niloya, çok yakıştı sana bu gözlük.
Dur.
Bir de Ela taksın bakalım.
Dur. Ayşe. Dur.
Önce meyve suyunu içsin. Ela bardağın da çok güzelmiş. Ters mi taktın sanki? Birazcık ters olmuş. Şimdi düz oldu. Bakayım. İnanmıyorum. Çok güzel oldun Ela. Niloya beğendin mi Ela'yı? Evet, çok beğendim Ela. Çok yakıştı sana gözlük. Oo, hem gözlük taktı hem de meyve suyu içiyor Ela. Ne kadar güzel gözüküyorsun Ela. Nilo'yu da içir ama. O da acıkmış.
Bu.
Onun içinde ne var Ela?
Yok.
Su var.
Aa.
O da mı yok? Bitirmişsin o zaman. <laughs> Evet anneciğim.
Aa.
Ela, gözlüğünde biliyor musun?
Hı?
Bak tavşan kulakları var gözlüğünün.
Ne?
Baksana. Tavşan kulakları var. Tavşan ne yiyor Ela?
Mama.
Mama.
Bu.
Havuç yiyor değil mi?
Anne bu.
Nasıl yiyor?
Bu.
Kıtır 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 kıtır.
Anne bu.
Evet anneciğim.
Bu.
Evet, o senin gözlüğün. Niloya da çok beğendi senin gözlüğünü.
Di.
Vay canına.
Debe. Uy.
Ela, Niloya armut getirsene, armut yesin. Bak burada armut var.
Aya.
Tamam mı?
Mama.
Evet. Meyve suyu içti yeter artık. Biraz da meyve yesin.
Aya.
Niloya acıktın mı? Ela şimdi seni doyuracak, tamam mı? Çünkü Ela seni çok seviyor.
Da.
Niloya biliyor musun? Ela kardeşinin de karnını doyuruyor.
Aya.
Mamasını içiriyor.
Aya.
Evet, çünkü çok tatlı bir abla bu.
Uy.
Uy.
Evet.
Armut yedirdin mi?
Ha ha. Anne.
Takamadın herhalde kızım.
Ha.
Taktın mı? Ters takıyorsun, düz tak. Niloya sen de çok tatlı oldun gözlükle. Ver ben sana yardım edeyim anneciğim. Niloya bak. Böyle işte Niloya.
Ya.
Ela, Niloya bak, çok tatlı olmadı mı? Nasıl oldu kızım? Çok güzel oldu değil mi?
Ha ha.
Evet.
Aa, mama.
Mama yedir hadi. Hadi doyur.
Oh. Oh.
Dişleri mi yok?
Ah.
Var dişleri Niloya'nın.
Ay.
Yiyebilir.
Bu. Bu.
Bir de şu ışıklı topunu getirsene, Niloya oynar belki onunla.
Ay.
Niloya topla oynamayı sever misin?
Ay.
Ela çok seviyor topunu. Bence sen de seversin. Bak sesi de çıkıyor.
Ay.
Evet. Ay gözlüğü düştü Niloya'nın.
Bu.
Oraya koy.
O, bu, bu. E, bu, e.
Kötü mü olmuş? Ela, sen Niloya ile oynamaya devam et.
He?
Arkadaşlara görüşürüz desene.
Bu da.
Sen oynayacaksın Niloya ile. Al hadi sarıl Niloya'ya. Beraber hoşça kalın deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Niloya da mı bay bay yaptı?
Ben.
Sen de yap. Görüşürüz, hoşça kalın. Hoşça kal Niloya. Yine gel, tamam mı bize?
Ayıp dedi.
Yine gelecek bize.